Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdin. Gene Mavili Adamın Hobi Dünyası'ndan bir makine, malzeme ve teçhizat inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda tanıyacağımız araçsa şu anda elimde görüyor olduğunuz Bosch marka e, Power Change Plus Adaptör isimli e, şu alt taraftaki kanallara dikkat ederseniz aynı zamanda S D S Plus şaft girişli ve kırıcı delicileri matkaba çevirebilmek maksadıyla yapılmış olan bir adaptör. Esasında e, kırıcı delici sahipleri ve yahut hilti sahipleri, e, mesela diyelim ki hani inşaatta çalışıyoruz, e, işte matkap yanarsa ne olacak? Matkabı tamire göndereceğiz, gelecek ve yahut bir matkap gideceğiz, alacağız, geleceğiz. Her neyse zaman geçecek. O zaman rezil olacağız, mahcup olacağız. Hani kurtarıcı maksadıyla esasında geçici olarak bile olsa kırıcı, deliciyi matkap niyetine kullanamaz mıyız sanki? Hani ee, şeklinde kısacası oluşan görüşlerle üretilmiş olan bir ürün. Bana göre her ne kadar hani bu dönüştürücülerle E, kırıcı deliciler ve yahut hiltiler matkap gibi hani verimli bir biçimde tamam kullanılamıyor ama buna karşı kurtarıcı da olabilir maksadıyla ben de bu adaptörü tabii ki aldım. Ama hani doğru düzgün bir kullanım ama alanı bulamadığım için e, elimde ama iki yüz küsür liralık bir malzeme olarak en azından hani fuzuli bir yatırım değil. Hani kaybedilebilir bir para diyelim ki gözüyle bakılabilir. Buna karşılık bir de bu e, S D S Plus şaft girişli e, matkap mandreni ile yapılmış olanlar var. Mesela Bosch'ta bir tane var. dokuz yüz lira civarı falan bir fiyatı var. Arkadaşlar ortalama bir matkabın fiyatına satılan bir mandren bu. E şimdi öyle bir mandren almış olsaydım benim için gerçekten fuzuli artık bir yatırımdı. Şimdi E, standart matkap e, delme uçlarının sırtları düzdür. Bu e, S D S Plus şaft girişleri yoktur. Haliyle e, şimdi özellikle e, hiltinin ucuna taktığınız zaman veya kırıcı delici ucuna taktığınız zaman mesela beton delmeye kalkarsanız E, matkap ucu betonun içinde eninde sonunda takılacak ve ardından da e şimdi e, mandrenin içinde dönmeye başlayacak. Hem işe yaramayacak hem matkap ucunuz betona takılı kalacak gibi çeşitli sebeplerden zaten standart matkap e, delme uçları zaten e, kırıcı delicilerde kullanmaya her durumda uygun değil.
Onun haricinde dediğiniz andan itibaren elimizde hani şu şekilde bits tarzında yapılmış olan, bakın e, zaten delme maksatlı matkap uçları var. Haliyle e şimdi bunları da bunlar da kullanabilirsiniz. Şurası yüzüklüdür bunun. Buradan tutar, bastırıverirsiniz, olur biter. Tamam, çok sıkı, tamam tutmuyor. Biraz zorlasanız gelir bu buradan ama gene de hani tutunması hem oldukça güzel. Hem ee, bir de e, normal e, matkaplarda kullanılan sıkma sökme uçları onların kullanımına uygun. Gerçekten çok sıkı. Ha, şurada uzun bir tane var. Dikkat ediyor musunuz? E, yıldız uçlu bir P H iki. İşte bu bir anda dikkat ediyor musunuz? E, kırıcı delicimizi işte kısacası matkaba çeviriyor. Burada Bosch marka bir kırıcı delicimiz var. Yüzüğünü bastırıp ondan sonra adaptörü bastırıyorum. Çok rahat takılmadı. Hı. Evet arkadaşlar, ardından da dikkat ediyor musunuz? Bunu normal darbe size getirelim. Delmeye. Şimdi ee, burada yıldız ucumuz şu anda sökme yönünde çalışıyor. Bunu buradan bastırıp, ha tamam. Şimdi sıkma yönünde ee, normal bir matkap gibi hani kullanmaya kalktığımız andan itibaren aslında normal bir matkaba göre dikkat ederseniz uç daha fazla yalpa yapıyor. Zaten e, kırıcı delicilerde böyle aslında bir sıkıntı var. Ama e, şimdi bu P H iki değil de P H üç olsaydı daha iri bir ucu olacaktı. E, daha büyük diyelim ki vidalarda kullanılabilecekti. Zaten dişlere tutturup ondan sonra sıkmaya başladığınız zaman e şimdi tabii ki sıkabilecektiniz. Tabii e, bunu bir de vidayı nasıl tutarsınız, hani yerleştirmek gibi bir olay, dikkat ederseniz büyük ve ağır bir araç bu. Haliyle pratikte değil.
Ama buna karşılık mesela hani bir üç ay kadar önce de hatırlıyorum. Ee, mesela gene arkadaşlarımızdan bir tanesi gene Bosch kırıcı delicisine, galiba bunun biraz daha güçlü modelleri de var. Onlardan birisiydi diye hatırlıyorum. dokuz yüz watt civarıydı onunki. Şimdi e, arkadaşlar ucuna mesela şurada gördüğünüz gene bakın S D S Plus şaft girişli e, büyük boy mesela e, lokma. E, şimdi adaptörü bunun ucuna takmış araba e, bijonu sökmek için lazım gelen şimdi büyük lokma anahtarını bunu buradan aynı şekilde yerleştiriyor. Onun ucuna da onu e, darbeliye almış bir de darbeli hani söküp takmaya, darbeli delmeye daha doğrusu bunlarda çünkü öyle bir şey aslında hani o maksatla yapılmamıştır. Darbeli e, kırmak, darbeli delmek o maksatla yapılmış araçlardır bunlar. Ama işte bu darbeli de e, takmış ucuna arabanın tekerleğindeki bijonlara ve darbeli de takır takır böyle vurdura vurdura bir baktım arabanın bijonlarını açıyor. Yani şimdi esasında e, yaratıcı Türk zekası hani bu gibi uygulamalara da giriyor. Dediğim gibi hani bu tip büyük bir haliyle adaptör uç aslında haliyle bende de var. Ama hani kullanma şansımız dediğim gibi henüz olmadı. Ee, dediğim gibi dikkat edin, aracın hem büyük olması hem ağır olması e, ister istemez bir matkap kadar rahat e, şimdi kumanda edilemiyor oluşu. Şu sökerken bunun başı, takarken başı özellikle çok oynuyor. E, ister istemez takarken sıkıntı yaratıyor. Heh, oturdu. E, dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Yani bu şekilde kullanmak maksadıyla yapılmış bir parça. Burada mesela diyelim ki özellikle normal matkap uçları için yapılmış olan lokma başları. Mesela diyelim ki hani bunu da takabilirsiniz. Ee, bu şekilde olduğunda şimdi e, uygulamasında ben özellikle hani e, delmesi melmesi normal matkap ucuyla veya şunlarla falan delmesi, ondan sonra yıldız ne bileyim uçla e, işte vida sökmek takmaktan ziyade hani e, belki e, lokma ucu kullanmak suretiyle e, daha kullanmaya sanki uygun olabilir gibi geldi bana. Ama dediğim gibi çok ciddi bir hani kullanım imkanım benim olmadı. Ama dediğim gibi arkadaşlarımdan e, otomobil lastiği kısacası sökmek için e, bijonları sökmekte kullanan bile de oldu. Hatta bir arkadaşımızın babası o boşlardan, kırıcı delicilerden bir tanesini Kızılcahamam'da bir tane e, şeyi var, bıçkısı var. Orada jaraskalla kütük kaldırıyor. Ee, bu şekilde artık demirciye mi yaptırdı, bir kaynakçıya mı yaptırdı, her neyse yani o jaraskala bağlantı yapmış. Kırıcı deliciyle arkadaşlar jaraskala takıp bir çekiyor, jaraskalla kütüğü kaldırıyor. Bıçkının e, yani bıçkı makinesinin önüne koymak için. Hani gerçekten e, bunların bazıları, bazı modelleri her neyse gerçekten çok sağlam ve çok güçlü olabiliyor. Haliyle ta oraya kadar da gidiyor da bunlar da çok standart dışı uygulamalar. Haliyle çok da bahsetmek istemiyorum. Ama dediğim gibi hani benim elimde de kısacası hani bu şekilde normal matkapların ucunda kullanılan, benim kendi matkaplarımın uçlarında da e, zaman zaman tabii ki kullanıyor olduğum kısacası bu yıldız uçlar, efendim burada gördüğünüz bits tarzındaki bu delme uçları, gerekse gene haliyle burada gördüğünüz hani P H tarzında işte bu ufak yıldız uçlar. Kısacası bunlar hep kısacası bu adaptörlerde hani kullanılabiliyor. Ama dediğim gibi bu yalpa yapma olayı biraz daha sıkabilirdim dibe düşürmek için. Hı. Çıkarıyor musunuz? Tam ucunda kaldı. Hani hiç pratik değil bu. Biraz daha e, uzunlarını tabii ki denemek lazım. Bunu birazdan penseyle falan bir şeyle zorla çıkartırız oradan. Haliyle anlıyor musunuz arkadaşlar? Her ne kadar çok pratik bir parça olmasa bile dediğim gibi bazı hani e, hilti sahipleri, bazı kırıcı delici e, kısacası sahipleri böyle bir e, malzeme, böyle bir ekipman talep etmiş, piyasa yapmış. Dediğim gibi benim elimde de var. Ama açıkçası çok böyle fizibil bir tarafını göremedim. Ama buna karşı dediğim gibi benim elimde de hani ne olur ne olmaz diye bulunsun diye haliyle bir tane var. Ama özellikle lokma başlı vidalarda inanılmaz bir bence e, tabii ki Vidalama hani e, başarısı yaratacaktır. Çünkü bunların size yarattığı tork, bunların size yarattığı güç efendim çok kaliteli şarjlı matkaplarda veya kablolu matkaplarda bile yok diyebilirim. Kırıcı deliciler size inanılmaz bu anlamda bir güç veriyor. Özellikle bu lokma başlı kısacası e, hani sökme takma malzemelerini açıkçası ben daha bir kullanılabilir hani ne kadar görüyorsam bile benim matkaplarımdan öyle bir ihtiyaç doğmadı. üç tane şarjlım var, iki tane kablolu matkabım var, beş tane matkap içerisinde açıkçası kullanma ihtiyacı hissetmiyorum. Hani siz ne kadar ihtiyaç hissedersiniz bilmiyorum ama eğrisiyle doğrusuyla her yönüyle hani e, bu parçanın kullanımında sizlere anlatmak istedim. Bu parça benim için fiyatı itibariyle tekrar söylüyorum. Hani fuzuli bir masraf değil çünkü iki yüz küsürlük liralık bir malzeme. Ama hani bu e, benim elimde bulduğu kullanım imkanı itibariyle mesela o başta tarif ettiğim gene S D S Plus şaft girişli matkap mandreni mesela bir boş olsaydı gerçekten e, ben buna verdiğim paraya bugün çok acırdım. Anlıyor musunuz? E, şimdi aldığınız malzemenin aynı zamanda pahalı olmasından ziyade bakın çok bilindik, çok kaliteli bir marka da olması lazım. Çünkü eğer ki kullanım imkanınız olacaksa bu sefer de, çünkü e şimdi çok uzun zaman size devamlı iş çıkartabildiği için tamam başlangıçta pahalıdır belki ama e, uzun süre size para kazandıran malzeme olacağı için verimli malzeme oluyor. Haliyle kazançlı malzeme oluyor. Haliyle ister istemez uyaroğlu bir şey almaktansa eninde sonunda gene de kaliteli bir markanın iyi bir modelini haliyle almalısınız. Mesela e, gene e, bu yerlerde hani asfaltlara e, bariyerler vidalanır mesela uzun lokma başlı vidalarla mesela inanılmaz sağlam oturur yerlerine. Onları mesela bizim teknik arkadaşlarımız gene kırıcı delicilerle önce e, asfalta deliği deler, ardından çelikten e, şimdi dübelleri vardır onun, beton dübelleri. Onu o şekilde dübeller, ardından böyle uzun uzun vidaları gene aynen demin size tarif ettiğim gibi bu sefer bu E, kırıcı delici ayarında gene darbeli olarak mesela e, o dübellere, daha doğrusu haliyle asfalta o e, mesela bariyerleri vidalarlar. Bu da gene şimdi o maksatla da gene inanılmaz derecede iyi. Mesela vidalamalar yapabiliyor. Çünkü vura vura, çekiçliye çekiçliye özellikle yerine oturtuyor olduğu için inanılmaz sıkıştırıyor. Ama biraz paslandığında falan o bariyeri mesela sökmek gerektiğinde bu sefer yönünü ters çevirip bunu e, sökme yönünde çalıştırıp darbeli olarak takır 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 vurdura vurdura böyle bir çıkartmaya kalkıyorlar. Bu şekilde bir çıkartmaya kalkıyorlar o vidaları. O zaman da vidanın başı var ya, koca koca vidaların başlarını kırabiliyor. Ee, dediğim gibi size yarattığı güç inanılmazdır. Haliyle bazı ağır işlerde olağanüstü, hani beklemediğimiz şekillerde de kullanılabilen adaptörler ve makinalar bunlar. Ee, standart dışı uygulamalardan özellikle bahsetmek ve nasıl yapıldığını göstermek benim tarzım değildir. Çünkü yaptığımız işler ve kullanımlarımız standart olsun ve kaliteli malzeme kullanalım. Bu sefer standart bir biçimde çalışalım ki makinemiz, malzememiz ve ekipmanımız çok uzun ömürlü olsun, haliyle gene verimli olsun. Bize çok para kazandırsın. En önemlisi kaza kırıma yol açmasın, bize kaybettirmesin. Anlatabiliyor muyum? Yani standart dışı çalışmalara haliyle yönelmemenizi önererek yüksek müsaadelerinizle dostlar. Haliyle bu videoyu burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.